Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli kardeşlerim, çoğumuzun izlediği bir dizidir muhakkak. Cumartesi günleri T R T'de devam eden Gönül Dağı dizisi. Gönül Dağı dizisinde Ciritçi Abdullah karakteri var. Yakınlarından, oğlundan, kızından, gelininden, komşusundan, akrabasından herhangi sıkıntısı olan birini ya o götürüp gidiyor ya ona geliyorlar. O da bir iki günlük bir gezi yapıyor onlarla. Akşamlı sabahlı farklı mekanlara götürüyor, farklı insanlarla tanıştırıyor. O iki günlük eğitimin sonunda e, onun problemini çözmeye çalışıyor. Farklı bir eğitim metodu. Tıpkı Kur'an-ı Kerim'de Kehf suresinde Musa aleyhisselam, Hızır aleyhisselam kıssasında anlatıldığı gibi belki de bu olaydan esinlenerek yapmış olabilirler. Gerçekten çok güzel bir örnek, çok güzel bir model. Seyirci de çok seviyor. Ee, ve yorumlarda şöyle diyor birçok seyirci: keşke benim de Ciritçi Abdullah gibi bir dedem olsa ya da bizim ailemizde de böyle herkesi çekip çeviren, toplayan, böyle ıslah edici görevi olan bir kişi olsa diye millet böyle bir özlemin içerisinde olduğunu görüyoruz. Ama değerli kardeşlerim, bu özlemi içerisinde olan kardeşlerimize bir müjdem olacak. İşte okuduğumuz kitabımız, hayat kitabımız, Kur'an-ı Kerim'imiz tıpkı değerli kardeşlerim bize hayatta model, rehber olacak. Böyle Ciritçi Abdullah örneğinde olduğu gibi mükemmel bir rehber, mükemmel bir arkadaş. Biz dualarımızda hep diyoruz, Ya Rabbi bize Kur'an'ı dünyada rehber eyle, arkadaş eyle, yoldaş eyle, kabirde de yoldaş eyle, kıyamette şefaatçi eyle diye camimizde her zaman dua yapıyoruz. Aslında e, Kur'an'ı tıpkı bir canlı insan gibi yanımızda düşünecek olursak, değerli kardeşlerim, bakın bizi nasıl ıslah ediyor, nasıl gezdiriyor. Dedik ki Ciritçi Abdullah dağlara götürüyor, mağaralara götürüyor, nehirlere götürüyor, başka insanları gösteriyor, kabristana uğratıyor. Oralarda tam yerinde konuşmalar, e, sohbetler yaparak güzel sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de eğitim metotlarından biri. O da ashabını tam olay üzerinde eğitirdi. Her zaman böyle vaazlarda, sohbetlerde, hutbelerde değil de çoğu zaman olay üzerinde Peygamber Efendimiz eğitimini yapardı.
Tıpkı Kur'an-ı Kerim'i böyle düşünecek olursak bakın elimizden tutmuş, yanımızda sürekli bizimle olan bir rehber e, olarak düşünecek olursak bakın açtık ilk sayfamızı, Kur'an bizi nerelere götürüyor. Hemen Fatiha'nın ilk ayetinde Rabbimizin azametini, büyüklüğünü, yerlerin göklerin Rabbi olduğunu ve hesap gününün sadece ve sadece tek maliki, tek sözü geçeni olduğunu söylüyor. Sonra bize dua yapmayı öğretiyor ve Fatiha suresinde bizden önce gazaba uğramış, sapmış insanları örnek gösteriyor. İşte elimizden tutuyor, tıpkı Ciritçi Abdullah'ta olduğu gibi bak diyor işte Hristiyanlar ve Yahudiler bunlar şu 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 sebeplerden dolayı saptılar. Bakın Kur'an-ı Kerim rehber model olarak elinden tutup götürdüğü insanlara neler gösteriyor, neleri. Daha önceki helak olan kavimlerin yerlerine, yaşadıkları kasabalara, köylere uğratıyor bizi Kur'an-ı Kerim götürüyor. Mesela Lut Aleyhisselam'ın kavmi adeta recmedilmiş. O sapıklık, o büyük günahlarından dolayı yerin dibine geçirildiği gibi adeta yukarıdan da taş yağdırarak helak oldukları bölgeyi gösteriyor Rabbimiz. Yine rüzgarla, depremle, benzeri şekillerde helak olan kavimlerden bahsediyor Rabbimiz ve Kur'an-ı Kerim oraları gezdiriyor. Yine Kur'an-ı Kerim bakın bizi kimlerle arkadaş yapıyor. yirmi beş tane peygamberi bize anlatıyor. Yusuf Aleyhisselam'ı anlatıyor, bambaşka bir konu. Musa Aleyhisselam'ı anlatıyor, bambaşka bir konu. Eyüp Aleyhisselam'ı gösteriyor, bambaşka mükemmel arkadaşlıklar, örneklikler, ibretler. Yine Kur'an-ı Kerim elimizden tutup bakın bizleri nelere götürüyor. Bazen işte güneşten söz ediyor Yasin suresinde ve birçok suresinde ve şems tecrili müstekarrillaha. Üçüncü sayfasının ortasından başlayıp devam edip gidiyor. Bize güneşi gösteriyor. Rabbimizin varlığının, birliğinin delillerini akli bir şekilde bizim gözümüzle görmüşçesine inanmamız için değerli kardeşlerim bize bazen güneşten, bazen geceden, bazen gündüzden, bazen rüzgardan, bazen kardan, yağmurdan bahsederek yeryüzündeki kevni ayetleri gözümüzün önüne göstererek orada Rabbimizin varlığını, birliğini, gücünü, kuvvetini, kudretini, azametini gösteriyor. Öldükten sonra dirilmenin ispatını yapıyor. Bize yağmurdan sonra yeşeren toprakları, bahçeleri, bostanları göstererek. Evet, bu ayetleri de gösteriyor Kur'an-ı Kerim elimizden tutup. Yine bu Kur'an-ı Kerim değerli kardeşlerim elimizden tuttuğu gibi bizi Cennet ve cehenneme de götürüyor, orada gezdiriyor. Cehennemin ne kadar acı, ne kadar sıkıntılı, ne kadar zor olduğunu فَيَوْمَئِذٍ لَا يُعَذِّبُ عَذَابَهُ أَحَدٌ. Orada Allah'ın azap ettiği gibi kimse azap edemez. Oradaki azaptan bahsediyor onlarca ayet-i kerimede. Buraları gezip dolaşıyoruz. Sonra cennetliklerin o güzel hayatını daha insanlar yaşamadığı halde cennet tıpkı şu anda var yaşanıyormuşçasına bize açık, güçlü bir tasvirle, güçlü bir şekilde cennette gösteriliyor bize Kur'an-ı Kerim'de. Yine cehennemlikler ve cennetliklerin oraya nasıl gittiklerini de anlatan ayet-i kerime var. Tıpkı röportaj yapıyoruz cennetlikler ve cehennemliklerle. Mesela cehennemliklere soruyor, مَا سَلَكَكُمْ ف۪ي سَقَرْ. O zaman Rabbimiz sorarken biz de sanki yanlarındayız. Sizi cehenneme getiren neydi? Onlar diyorlar ki قَالُوا لَمْ نَكُ مِنَ الْمُصَلِّينَ وَلَمْ نَكُ نُطْعِمُ الْمِسْكِينَ وَكُنَّا نَخُوضُ مَعَ الْخَائِضِينَ. Biz namaz kılmazdık, biz yetimi yoksulu doyurmazdık, biz batıla dağılanlarla birlikte dalar giderdik. Yine cehenneme gidenlerin neden geldiklerini söyleyen ayet-i kerimeler var. Biz akletseydik gelmezdik diyorlar. Biz de onların yanındayız sanki. Ve قَالُوا لَوْ كُنَّا نَسْمَعُ اَوْ نَعْقِلُ مَا كُنَّا فِي أَصْحَابِ السَّعِيرِ. Biz akletseydik, biz kafamızı çalıştırsaydık, dünyanın geçici olduğunu anlayabilseydik, anlayabilirdik ama biz yanlış yaptık diyerek onların bu hayıflanmalarını Kur'an-ı Kerim bizlere cenneti, cehennemi gösterirken, gezdirirken bizlere gösteriyor. Bu Kur'an-ı Kerim ne canlı bir kitapmış, ne güzel bir kitapmış. Yine Araf suresinin kırk dördüncü ayet-i kerimesinde ve nâde ashabun nâri ashabel cenneti, cennetliklerin ve cehennemliklerin konuşmalarına bizi şahit yapıyor, oraları gösteriyor. Daha değerli kardeşlerim, hangisini anlatabiliriz ki? Anlatmamız mümkün değil ama şunu söyleyelim. O geziden dönerken Ciritçi Abdullah iki üç gün gezdirdikten sonra insanların problemleri çözülmüş olarak geliyorlar. İşte Kur'an-ı Kerim'i gerçekten halis, samimi bir şekilde eline alan, tıpkı bir arkadaş, bir dost gibi Kur'an-ı Kerim'e yaklaşanı Kur'an-ı Kerim daha büyük bir şekilde hidayete erdiriyor. Hâzâ kulluk kitabımız, hayat kitabımız Kur'an'ın kıymetini, değerini bilmeyi nasip eylesin. Onu canlı bir arkadaş gibi her zaman yanımızda, kucağımızda, elimizde, kalbimizde, gönlümüzde hayat verdiği sürece taşımayı nasip eylesin. Ondan hep istifade etmeyi nasip eylesin. Günümüz hayırlı, mübarek olsun.